Bismillahirrahmanirrahim. Sayhatun çığlık. Sayhatun vahidetun tek bir çığlık. Kânet sayhaten vahideten. Onların cezası tek bir çığlık idi. İn kânet illa sayhaten vahideten. Onların cezası değil idi ancak onların cezası tek bir çığlık idi. İn kânet illa sayhaten vahideten, onların cezası ancak tek bir çığlık idi. Onların cezası tek bir çığlıktan başka bir şey değildi. Hamede söndü. Yahmüdü söner, sönüyor, sönecek. Humuden sönmek. Hamidün sönen. Hamidune, hamidine, hamidine sönenler. Ateşin sönmesi ölmek anlamına, kendisi anlamında ölmek anlamına geleceği için buna ölen anlamı da verilebilir. Dolayısıyla hamede öldü, yahmüdü öle, ölür, ölüyor, ölecek, humuden ölmek, hamidün ölen, hamidune, hamidine, hamidine ölenler denilebilir. Feizâhum hamidûne, bir de ne görsünler? Onlar sönüveren kimselerdir, sönüvermişlerdir. Yani ölmüş olan kimselerdir. Buna izâ-i müfâcee denilir.